Forza ekranlarına hoş geldiniz. İkincilik yarı finalleri oynandı. Yarı finallerden sonra iki ekip e, finale oynadılar. Önemli karşılaşmalar oldu ve sonunda Bodrumspor şampiyonluğa ulaştı. Sahil beldesi, tatil beldesi Bodrum artık futbol beldesi oldu. E, oradaki halk da tabii ki futbolla bundan sonra keyfini, keyif katacak. Futbolun güzelliklerini, futbolun önemli isimlerini e, kendi sahalarında, kendi şehirlerinde görecekler. Neler dersin Uğur Hocam? Şampiyonluk Bodrumspor'a hayırlı olsun. Ee, yarı finallerle başlayalım hocam arzu edersen. Bayburtspor, Bodrumspor'a üç sıfır mağlup oldu. Ee, ve Bodrum bu galibiyetle finale adını yazdırdı. Tarsus'ta Karacabey ile iki iki berabere kalarak Karacabey'in ilk maçtaki beraberliğinin üstüne sonrasında penaltılara giden karşılaşma dört birlik mağlubiyet ve finalin adı Bodrum Karacabey olarak yazıldı. Ve Bodrum kendi sahasında üç sıfır Karacabey'i mağlup ederek şampiyonluk kupasını aldı hocam. Ege'ye, güzel Bodrum'a bir şampiyonluğu getirmiş oldu hocam.
Yani evet, e, öncelikle yarı finalden başlarsak Bayburt Bodrum e, maçına başlayalım. Şöyle bir şey söyleyeceğim. Şimdi e, Tarsus Karacabey sıfır sıfır kalmıştı.
Evet.
E, Bodrum Bayburt'u içeride üç bir yenmişti. O zaman da söylediğimiz bir şey var. Dedi ki bu tip maçlarda atılan hangi takım atarsa atsın atılan gol veya alınan bir galibiyet fark hiç önemli değil.
Evet. Tabii.
Bir farklı olsa alınan bir galibiyet ikinci maçın hikayesini çok farklı yerlere götüreceğini, çok farklı oyunlar ortaya çıkacağını, gol atan takımın hangi takım olursa olsun inanılmaz bir avantaj sağlayacağını, çünkü e, rakip takımın, gol yemiş olan rakip takımın ne olursa olsun oyun planında bir değişiklik olacağı, riskler alacağı, bazen de oyun içerisinde oyun disiplininden de kopacağı dönemler olacağından bahsetmiştik.
Doğru.
İşte Bodrum takımı ilk maçın avantajıyla üç birlik skorun avantajıyla Bayburt'a gitti. O skorla oynadığı için de e, Bayburt'un muhakkak kazanması gereken, hatta ve hatta üç farklı kazanırsa bir tura çıkması çıkacağı olan bir müsabakada Bayburt'un bütün oyun planları, ligdeki oyun planlarının tamamen dışına çıkması gerektiği için e, ortaya Bodrum için çok kolay bir maç çıktı ortaya.
Evet. Üst.
Çünkü e, Artık ilk maçının verdiği e, iki farklı skor Bodrum takımını farklı bir oyuna sevk etti. E, Bayburt'un da muhakkak muhakkak riskler alacağını konuşmuşlardır. Ve o risklere karşı da <coughs> hamleler muhakkak üretmişlerdir ve antrenmanda da bu hamlelere çalışmışlardır. Çabuk hücum, işte rakip takım çok da hücum ettiğinde arkada muhakkak eksik oyuncuyla yakalanacağını, bütün bu planları yapmışlardır ve oradan da net bir skorla döndü Bodrum. O yüzden de kısaca şunu söylemek istiyorum, yani atılan her golün içeride veya dışarıda bu tip final maçlarında avantaj, avaraj olmadığı için çok büyük önemi var. Maçın hikayesi değişiyor.
Tabii.
Bence şöyle de bir fark çıkıyor ortaya. Bodrum, daha önce konuştuğumuzda da, grup maçlarında konuştuğumuzda da Bodrum takımının ben şampiyon olabileceğini söylüyordum. Ama Bodrum takımının bunu çok fazla hani Sakarya'nın gerisinde, Trabzon'un gerisinde kaldı. Ya on iki tane takım muhakkak onlardan biri şampiyon olur düşüncesiyle oynuyor tarzındaydı. Normal ligde de eğer Bodrum takımı gerçek anlamda tam bir konsantrasyon olmuş olsaydı bence ligde Sakarya ile kafa kafaya bitirebilirdi. Yani yer bile değiştirebilirlerdi Bodrum takımı. Bodrum takımı iyi ve kaliteli bir takımdı. Farkı da bu maçlarda çok rahat bir şekilde ortaya çıktı ki e, finale geldiğimizde de zaten o konuya tekrardan değineceğiz.
Tabii. Hocam Bayburt kendi sahasında Bodrum'u ağırladığı e, gecenin akşamında, Bayburt'un yani konakladığı akşam otelinde inanılmaz patlamalar, işte havai fişekler, bir takım şeyler attılar oyuncuların motivasyonunu aşağı çekmek için. Bunda da belki o an için başarılı oldular ama sahada bu negatif, negatif olarak döndü.
Tam tersi. Tam tersi. Tam tersi.
Hırslandılar çocuklar bence, değil mi?
Tam tersi.
Yani çocuklarda motivasyon etkisi yarattı değil mi bu?
Tam tersi.
Yani sahaya çıktıklarında o yapılanları herhalde e, düşünerek oynadılar değil mi hocam yani? Biz buradan galip geleceğiz.
Ya ya Bodrum takımının zaten <clears throat> oyuncu yapısına bakar mısın?
Tabii.
Yani Onur'undan, Yekta'sından tut, yani daha bir sürü oyuncu yapısı var.
Yekta'lar, Yekta,
Bunlar bu tip şeylere zaten pabuç bırakacak oyuncular değil.
Erdem Çetinkaya.
Ha şöyle olabilir, hani çok genç bir takımda gidersin oraya da o rahatsızlıkla o baskıyı yaparsın, hani çocuklar lan ne oluyor bir yerden falan filan dersin de yani bence tam tersi, daha çok da motive olmalarını bence sağladı.
E korkar çocuklar. Tabii. Tecrübeli oyuncular tabii canım yani.
Evet.
Hepsi belirli şeyler yaşamışlar.
Ya çok da yani tabii bu tip şeyler ilk defa olmuyor. Bayburt'ta olmadı. Diğer takımlar da yapıyorlar ha.
Tabii Süper Lig'de de oluyor, her yerde oluyor.
Yapılmasa daha iyi ama yapılabiliyor yani.
Yapılıyor da belki bunlar dediğin gibi hocam artık futbolun e, gerçek anlamda çizgisinin dışında işler.
Hı hı. Ama tabii şu da var yani Bayburt takımı buraya gelene kadar playoff'a son hafta dahil oldu. E, Trabzon gibi bir takımı eledi.
Evet, Trabzon'u.
Bayburt takımını tebrik etmek lazım. Ee, özellikle devre arasında bazı oyuncularla yollarını ayırdı.
Evet, evet, evet.
Belli bir puan topladıktan sonra sonra bir düşüşe geçtiler. Ama e, işte grubun e, diğer takımlarının çok fazla istikrar yakalamamasından dolayı da Bayburt takımı e, hemen hemen iki tane üç tane final maçından diğer takımların kaybetmesiyle avantaj sağlayarak e, bu konuma geldi.
Tabii.
E, playoff'a girdi. E, Trabzon'a eleyerek de büyük başarı elde ettiler. Ama tabii Bodrum e, takımı biraz daha işin e, bilincinde, daha konsantrasyonu had safhadaydı. Daha iyi bir takımdı. E, Bayburt takımını da tebrik etmek lazım. Bu ligde e, güzel bir e, hatıra bıraktı. Önümüzdeki sene de başarılar diliyoruz Bayburt takımına.
Tarsus Karacabey karşılaşmasına, yarı final karşılaşmasına girelim hocam. iki iki berabere bitti. Penaltılara kaldı karşılaşma. dört birlik skorla e, Karacabey finale adını yazdırdı.
Evet.
Gerçekten ilk maçın e, beraberliği dediğin gibi sıfır sıfırdı. İkinci maçta berabere gene bitti sayı iki iki.
Hı hı.
Sonunda da penaltılarla, yani işin en zor tarafıyla esasında geçtiler.
Evet.
İkisi de buraya herhalde kalmasını istedi penaltılara. Yani ikisi de riskleri ona göre çok almak istemedi. iki ikilik beraberlikten sonra da sanki maçta böyle bitsin, en son artık şişe nerede kırılırsa, bardak nerede kırılırsa orada kırılsın dediler herhalde. Ama Karacabey'in
Ama yani skorunu göstermiyor. Neden skorunu göstermiyor? Çünkü e, Tarsus öne geçiyor. Beraber yakalıyor. Tekrar Tarsus öne geçiyor. Tekrar Karacabey yakalıyor. Maçın içerisinde e, özellikle Tarsus tarafından maçı kopartacak hamleleri, maçı kopartacak pozisyonları yakalamışlar. Golleri de yakalamışlar. E, fakat Karacabey tekrar onlara bir cevap vermiş. Tarsus'un daha önce oynadığı Amed maçında da iki maçta da gol atmadı. E, Karacabey ilk maçında da gol atmadı.
evet.
E, ya da şöyle söyleyelim, gol atmanın dışında kimseyi yenmedi. İki maçta da Ahmet'i yenmedi.
Tarsus kimseyi yenmedi. Evet.
İki maçta da Karacabey'i yenmedi. Hani Karacabey'e üç bir mağlup olsun, kendi sahanda gelirsin bir sıfır yenersin, bir yenmiş olursun değil mi? Öyle hiçbir şey yok. Yani Ahmet'le sıfır sıfır, orada da sıfır sıfır, penaltılarla uzatmalara gitti.
Ya bu iş böyle olmaz ama.
sıfır sıfır.
Yenmeden bir yere gelemezsin.
Tarsus Karacabey'e gitti. Karacabey'de beraberlik sıfır sıfır. Kendi sahana geldin. Yine yenemedin beraberlik. Ama burada bir değişiklik var. İlk defa golle playoff içerisinde golle tar- e, tanışıyor.
Gollü beraberlikle playoff'a, evet. Penaltılara kaldılar. Gollü.
iki birlik skoru da koruyabilseydi belki de final olacaktı. İşte o zaman finalde farklı bir Tarsus izleyebilirdik. Çünkü Tarsus'un da gerçekten final oyuncuları vardı.
Vardı, vardı.
O yedikleri ikinci gol, Karacabey'den yedikleri ikinci golden sonra zaten oyun tamamen e, artık beraberliğe.
Rölantiye gitti.
Tabii iki iki o dakikadan sonra çok risk almak istemedi iki takım da.
Rölantiye gitti. Almak ya yirmi yirmi beş dakikanın ikinci devrenin ortalarından sonra
Ama bu sefer de ne oldu? Tarsus'un Ahmet'e yaşattığını bu sefer kendi yaşadı Tarsus. Deplasmanda e, penaltılarla elemişti. Geçen de de konuşmuştuk onu. Penaltılara bırakmasın Tarsus. Ahmet'in başına gelen de kendi sahasında kendi başına gelebilir demiştik.
kendi başına da geldi.
Ama ben bu kadar e, dört bir gibi bir penaltı skoru için söylüyorum. Bu kadarını beklemiyordum. Çünkü Ahmet maçında atılan penaltılar çok net penaltılardı. E, hiç yani ya işte direğe döndü, kaleci çıktı. Hiç öyle bir şey yok. Net, hepsi çok net penaltıydı.
Net. Temiz penaltılardı diyorsun.
Hani penaltılara kalırsa da Tarsus takımı daha avantajlı gibi geliyordu o penaltılardan sonra, Ahmet'teki penaltılardan sonra. Fakat dört birlik bir şey de e, beni yanılttı işin açıkçası. E, ve finalde de Karacabey'in çıkmasına sebep oldu.
Karacabey yazıldı, evet.
Karacabey takımında e, ligin İlk yarısında hemen hemen e, herhalde düşme potasının ya ikinci ya üçüncü sırasıydı. Yani en üstünde bile değildi yani.
Evet.
İkinci yarı çok iyi transferler, e, teknik ekiple beraber ikinci yarının hemen hemen lideriydi. E, belli bir oyun sistemini oturtmuşlardı. Çok fazla e, yüzde yüz hücum anlamında değil, topun arkasını iyi geçerek, çabuk hücum ederek, e, skorlarla e, rakip rakip takımın zaaflarından faydalanarak e, birçok maçı Karacabey kazanmıştı.
Topu iyi kullanarak yani giden Karacabey lehine çevirdi, evet.
Yani iyi de bir ivme yakalamıştı. Ee, ilk maçtaki çok fazla hücum etmemesine rağmen deplasmanda bulduğu iki gol ve penaltılarla da e, adını finale yazdırdı Karacabey takımı.
Evet ve, e, ve Bursa'nın takımı Karacabey ve Ege'nin incisi Bodrum finalde karşılaştılar.
Ve final. Evet. İlk yarıda ilk yarı kabus geçen gibi Karacabey için kabus geçen bir ilk yarı e, mutlu sonla neredeyse son maça kaldılar.
Kabus. otuzuncu dakikada başlıyor goller hocam.
Çok güzel bir heyecan yaşattılar aslında Karacabey'e.
Çok güzel tabii.
Tüm futbolcuları ve teknik ekibi.
Ya daha yeni üçüncü ligden ikinci lige gelen bir ekip ya Karacabey.
İki yıl oldu, evet, iki yıl oldu.
Evet yani daha yeni, daha yeni.
Ama o çok önemli değil ya. Üst üste üst üste de koyup devam edebilirsin.
Değil belki, değil.
Yani üç iki bir bile yapabilirsin doğru planlamayla.
Doğru planlamayla.
Tabii tabii tabii.
Bence Karacabey yaptığı planlamanın bence gene de gene de bu sene e, bence pes etmemeli, pes etmemeli.
Yapabilirsin. İlk yarı sınıfta kaldı ama. Ha tabii. Bir de bir şey söyleyeyim sana bak.
Buyur hocam.
Ee, bence bunun zevkini bir, kulüp başkanı almıştır.
Almıştır.
Playoff heyecanı, her hafta ligde devamlı galip gelmek, playoff'a kalmak.
Oyuncular almıştır. Tabii.
Ee, iki, taraftar büyük bu işin zevkini aldı.
Evet. Varız dediler.
Üç, var olan futbolcular bu işini aldı. Dört, teknik ekip bu işin içerisinde inanılmaz heyecan duydu.
Şey, şehir
E, background'ına background eklendi. E, bence çok e, bu işten keyif aldılar.
alındı.
O yüzden de bu sene için e, bence sezon başından itibaren şampiyonluğu hedefleyecek bir kadro veyahut da öyle bir yapılanma içerisine Karacabey girebilir. Ama tabii final maçı bir nevi de biraz da bazen yıkım oluyor.
Şimdi çok çok ilginç bir e, durumda ona da gel- gelmek istiyorum. Karacabey biliyorsunuz hocam Bursa'nın takımı Karacabey. Bursa'nın da hatta Bursaspor'un e, pilot takımı hüviyetindeydi. Yani Bursa'ya oyuncu yetiştiren bir ekip. Şimdi önümüzdeki sene ikinci ligde Bursaspor var biliyorsun hocam.
Evet.
Karacabey de ikinci ligde.
İnegöl'de var. Aynı gruba düşme ihtimalleri var.
Yine ay işte onu söylemek istiyorum. Yani bir yerde avantaj mı olur, dezavantaj mı olur?
Aynı gruba aynı gruba düşme ihtimalleri var.
Bence bu Bursaspor için avantaj olur diye düşünüyorum. Buradan bir <laughs> kendime göre bir düşünce.
Ya ben bak yani işte o isimle olmuyor. Yani doğru yapılanma, doğru oyuncu şeyi yani isimle beraber olmuyor ama tabii şuna katılıyorum.
Olmuyor. Olmuyor da olmuyor.
Ee, Bursaspor kesinlikle şampiyonluğa oynayacak.
Oynayacak tabii önümüzdeki sene.
Yani ona katılıyorum.
Belki de Bursa'nın da kabuklarını değiştirme senesi olacak.
Ama işte Karacabey buna ayrı bir renk kattı. Yani Karacabey bence şöyle bir hayal kuruyor olabilir başkan artık.
Kattı. Kattı.
Önümüzdeki sene lig, sonra Süper Lig. Bursa'da eğer hani e, inşallah öyle bir şey olmaz.
Evet.
Eskişehir tarzı bir şey olursa Bursa'da Bursa'yı temsil edecek takım olarak Karacabey öyle bir hayali kuruyor olabilir.
Vallahi inşallah.
Süper Lig'de bir takım, yani Bursa takımı Bursa Karacabey olarak çıkacak yani sonuçta.
Olabilir tabii. Neden olmasın?
Yani
Yani o gücü bir arada toplayabilirler.
ya büyük bir zevk aldılar.
Bilemiyoruz.
Büyük bir zevk aldılar, onu söyleyeyim.
Büyük bir zevk aldılar. Yani neler, ne projeler gerçekleşecek ikinci ligde bilmiyorum artık.
Finale kadar diyelim.
Ne projeler gerçekleşecek, ne proje takımları oluşacak onu bilemiyoruz tabii.
Finale kadar. Evet.
Diğer taraftan hocam finalde dediğin gibi üç sıfırlık galibiyet Bodrum'u e, kupanın sahibi yaptı. Güzel bir hamlelerle, güzel e, yapılandırmayla, oyuncu transferleriyle gerçekten verdiğini aldı mı? Aldı değil mi hocam?
Ya bak e, lig devam ederken de aynı şeyi konuşmuştuk. Hoca hamleleri çok önemli demiştik.
Evet.
Değişikliklerde sabredilmesi, inanılması, devam edilmesi çok önemli demiştik.
Tabii.
Şöyle bir şey oldu. Ee, İsmet Hoca Bodrumspor'un başına geldiğinde Bodrumspor yine playoff'un içerisindeydi. Bazen de alt kısımda kalmıştı ama hep yani oradaydı.
Hep oradaydı.
Belli iyi bir takım olduğunu gösterdi. Ee, sabredildi. İsmet Hoca'ya devam edildi. Sabredildi. Mesela burada Trabzon takımı çok enteresan bir şey var oldu. Trabzon takımı hep ligin ilk, ilk ikisindeyken üç hoca değişti.
İkisindeydi. Ne gereksiz bir durum ya.
Çok ilginç ya. Bu çok ilginç.
Çok ilginç tabii.
Gerçekten çok ilginç. Bazı takımlar e, mesela playoff'u bile içinde kalmadan ligi aynı hocayla bitirdi.
Bitirdi.
Bu Bodrum için bence İsmet Hoca bir artı oldu. Ee,
İsmet Taşdemir kesinlikle.
evet, kariyerini, e, hocalığını da burada yani taçlandırdı.
Orada şampiyonlukla taçlandırdı.
Ee, bence İsmet Hoca'nın büyük bir başarısı var Bodrum takımının üzerinde. Yani bir hoca takımı diyebiliriz. Ee, iyi bir takım ama ben yine söylüyorum, Bodrum takımının oyuncu yapısını bildiğim için ligde Sakaryaspor'la bence kafa kafaya gidebilirlerdi. Yani birkaç maçı e, kaybettiler.
Gidebilirdi. Gidebilirdi.
E, Bodrum takımını gerçekten tebrik ediyoruz. Lige hava katılacak. E, hemen hemen bütün takımlar her hafta Bodrum'la oynayalım diye.
Deplasmana gidecekleri en güzel yer değil mi?
E, evet, keşke hep Bodrum'la oynasa diyecekler.
Evet, kışın da giderken keyifli olacak.
E, kışında yazında ama e, tabii Bodrum'un artık oraya e, bilemiyorum tabii son stad, stadının, stadının son durumunu bilemiyorum ama Türkiye'nin Monaco'su olması için de Monaco stadında bir stat yapılması lazım orada.
Türkiye'nin Monaco'su mu olur hocam? Işıklandırma şart değil mi artık ya?
Muhteşem bir zemin, muhteşem bir zemin ve kesinlikle gece maçı oynanması gerekiyor Bodrum'da.
Işıklandırma şart. Işıklandırması şart öyle Bodrum gibi takımın.
Kesinlikle. Ee, işte o zaman belki de buradan da Süper Lig'e çıktığında işte senin dediğin Monaco örneği ee, ve Avrupa, düşünsene Avrupa kupalarına katılıyorsun.
Monaco örneği, dünya starları. Tabii.
Bodrum'da Avrupa kupalarına katılıyorsun. İşte Sevilla geliyor, Manchester geliyor. Bodrum'un inanılmaz güzelliği, doğa güzelliği ve bütün takımlar e, Bodrum'a geldiği zaman Avrupa kupalarında Bodrum tekrardan e, bütün dünya e, ülkeler arasında şehir olarak da efsane bir yer alacak. O zaman işte Monaco örneği gibi e, Manchester gelecek, Bodrum'u anlatacak. Muhteşem güzellik diyecek. Türkiye'de böyle bir şehir var.
Belki bu gelen oyuncular da oranın havasına kapılıp gelecekler, ne bileyim.
Yani öyle, öyle de tabii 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 bravo bravo. Transferleri, yabancı transferleri çok kolay olacak.
Marcelo'lar gelecek. Yabancı çok iyi oyuncular gelecek.
Cennet, cennete gelecek diyecekler.
Lewandowski'ler gelecek belki ileride.
Yani Bodrum inşallah dediğim gibi devam eder inşallah.
Yani oyuncuyu getirirken paranın yanında tatil beldesini de sunmuş olacaksın zarf içinde.
İnşallah. Evet.
Oyuncu imza atarken hem aa diyecek, tatile gidiyorum hem de imza atıyorum diyecek.
Evet, Bodrum takımı tebrik ediyoruz. Ya finale geldiğimizde de Ee, yani ligde çok büyük bir çıkış yapan Karacabey playoff'ta da aynı başarıya devam etti. Finale e, Bodrum'un rakibi oldu.
Ve finalde
Ama şöyle bir şey çıktı ortaya. Ben geçen sene e, benim kendi final maçımda iki üç gün sonraydı ya da iki gün sonraydı.
evet.
Kocaeli Sakarya finaline gitmiştim. Maç zaten başlar başlamaz hemen bir iki olmuştu. E, maç maçın maçında bitti maç. Kocaeli Sakarya maçı. O zaman şöyle düşünmüştüm. İki ayrı gruptalardı. İki takım arasında izlediğimde gerçekten çok fark vardı. Şimdi burada da aynı şey sanki oraya, ortaya çıktı.
Oradakini izledim gibi gidiyorsun.
Hani evet o grup Bodrum'un e, grubu, Sakarya işte bin dört yüz altmış birin olduğu grup e, demek ki diğer gruba göre daha zordu ya da daha organize olan takımlar, daha işte background olan futbolculardan kurulu takımlar olduğundan.
bin dört yüz altmış bir grup. Evet.
Ama maça geldiğimiz zaman da Karacabey'in belki de ikinci yarıda hiç yapmadığı, hani tüm maçlarını hakim değiliz ama hiç yapmadığı bireysel hataların ön plana çıktığı bir final maçı oldu. Final maçlarında bireysel hata yaptın mı geri dönüşün mümkünatı yok.
Yok. Karacabey bunları yaptı ve bedelini ödedi.
Ve izlediğimiz kadarıyla ikinci gol, üçüncü gol, hatta ilk gol bile arka kademedeki oyuncu topu beklemese kafa vurmak için bir adım öne gitse o bile bireysel hatadır bana göre.
Evet, ikinci golde ikinci Samet Yalçın'ın, Erdem Çetinkaya'nın.
Ee, yani bireysel hataların hepsi sanki final maçını beklemiş gibi oldu.
Tabii ilk golde defans oyuncusunun değil mi? İlk golde rakibinden önce çıkıp kafayı atması lazım orada değil mi?
Burada da hocanın yapabileceği hiçbir şey yok. İşte hocaların burada yapabileceği hiçbir şey yok. Çünkü sahanın içerisindeki o bireysel hatalara bir şey yapamazsın. Hani oyun boyudur, taktiksel anlamıdır, karşılamadır, işte farklı şey, varyasyonlardır.
Ö Tabii.
Bunlar evet tamam hocaların işidir ama bireysel hatalarda e, final maçlarına denk geldi mi özellikle yani e, çünkü hamle yapman gerekecek. Oyun disiplinden kopuyorsun, oyunun hikayesi değişiyor.
Yüzde yüz. Yüzde yüz.
Farklı bir oyun formatına dönüyorsun. E, döndüğün takımda Bodrum takımı. Sahanın içerisindeki işte demin de bahsettik.
Kesinlikle.
Onur var, Yekta gibi bir komutan var başlarında zaten yani yani evet Samet var.
Samet var, Erdem var,
Tabii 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 çok iyi bir kadrosu var. Onlar da bunu hiç affetmediler o bireysel hataları.
Cemal Şen
Daha sonra da oyunun bütün hakimiyetini ele geçirdiler. Ve e, bu senenin e, playoff'tan gelen takımı da Bodrumspor.
şampiyon oldular. Bodrumspor.
Birincisi Pendik takımı, ikincisi Sakaryaspor takımı, e, üçüncüsü de ülkemizin cenneti Bodrum'dan e, bir birinci lige hoş geldin davetiyesi.
Evet. Bodrumspor. Bodrum. Gel, hoş geldin diyelim.
Evet.
Şampiyon Bodrum'u ayakta alkışlıyoruz. Taraftarıyla, şehriyle, sahil beldesiyle Türkiye'nin cenneti Bodrum. İnşallah futbolun da cenneti olur.
Evet.
Çok teşekkür ediyoruz bizi izleyenlere, bizle birlikte olanlara. Forza ekranlarından bir şampiyonlukla birlikte son veriyoruz. Bodrumspor'u tebrik ediyoruz.
Birinci ligde başarılar diliyoruz Bodrumspor.
Audio Jungle.